وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً ۖ قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ ۖ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ.
Bu ayet-i kerimemizde ise gökyüzünü ve yeryüzünü yarattıktan sonra insanı yaratmaya karar verdiğini ve meleklere bunu aktarmasını kısaca bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, Bakara suresinin otuzuncu ayetinin açıklamasını yapıyorum sizlere. Öncelikle genel olarak neyden bahsettiğini bir çevirelim. Daha sonra onun açılımını yapacağız zaten. Hani Rabbim meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti. Onlar biz seni eksiksiz bilirken ve durmadan övgüyle tenzih ederken orada fesat çıkaracak ve kan dökecek birini mi yaratacaksın dediler. Allahu Teala ise şüphe yok ki ben sizin bilmediklerinizi bilirim diye buyurdu. Evet arkadaşlar, bu ayet kerimeyi aslında gayet açık ve net bir ayettir ama kısaca bir özet geçmek istiyorum. Öncelikle ayet-i kerime fark ettiyseniz biriyle konuşuyormuş gibi indirildi. Bu muhatap da aslında Peygamber Efendimiz oluyor. Allahu Teala Peygamber Efendimiz'e muhatap ederek diyor ki: Ya Muhammed, sen hatırlamıyor musun? Bilmiyor musun? Ben insanlığı yarattığımda, yaratmaya karar verdiğinde meleklere çağırıp bu haberi verdiğinde, bu tepkiyi verdiklerini hatırlamıyor musun gibisinden bahsediyor. Ve Allahu Teala Peygamber Efendimiz'e ben onların fikirlerini almıyordum. Ben sadece onlara bildiriyordum diye buyurdu Allah Teala. Çünkü meleklerin o yeni yaratacağım mahlukla ilgilenmeleri gerekiyordu.
Ve halife yaratacağım derken buradaki halife aslında bir şehzade gibi düşünürsek eğer günümüzdeki, nasıl bir şehzade e, babası öldükten sonra tahta çıkar ya, onun gibi bir şey. Yani e, insan oğlu insan olacak. İnsan ölecek, ardından onun oğlu olacak ve böyle nesil devam edecek diye buyuruyor. İnsan ardından insan gelecektir ve aslında tam olarak da ölüm gerçekliğinin ispatıdır oluyor. Ve aynı zamanda yeryüzünde daha önce kan akıtan, fesatlık yapan cinlerin yerine bir insan olacağını ve fesatlık yerine ıslah ve sükunet yapacağını bildiriyor bu ayet-i kerime. İşte bu yüzden melekler Allah-u Teala'ya bir şeyleri anlamak için soruyorlar ve buyuruyor, diyorlar ki: Ya Rabbim, yeryüzünde fesatlık yapacak ve kan akıtacak bir yaratık yaratmanın hikmeti nedir diye soruyorlar. Cinleri seni ibadet etsinler diye yaratmıştın ama onlar fesatlık yaparak, kan akıtarak sana olan senin yaratma amacını boşa çıkardılar. Biz sana ibadet ediyoruz, itaat ediyoruz, sana secde ediyoruz, kan akıtmıyoruz diye hayretle sordular ve anlamaya çalıştılar. Allah-u Teala da şüphe yok ki ben sizin bilmediklerinizi bilirim diye cevap verdi. Çünkü Allah-u Teala biliyordu ki bu yaratacağı insan yaratığının, insan mahlukatının hepsi fesatlık yapmayacaktı. Hepsi kan akıtmayacaktı. Onların arasında alimler, salihler, evliyalar çıkacaktı. Bunu biliyordu Allah-u Teala. Bundan dolayı yaratmıştı. Ve bizim hiçbir zaman yaratılma sebebini unutmamamız gerekir. Her zaman biz buraya, dünyaya itaat, ibadet, secde etmek için geldik. Buraya biz dünyanın hevesini alıp gitmeye değil, ahireti kazanmak için geldik. Evet arkadaşlar, biz videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuza kadar hoşça kalın.